Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bu tarifte annem sizlere pişmeyen harika bir tramisu tarifi verecek. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi anneme bırakıyorum. Hoşçakalın.
Teşekkür ederim Tuğçe'ye güzel sunumu için. Kanalımıza hoş geldiniz. Çok lezzetli, kolay ve şekline hayran kalacağınız kolay bir tramisu tarifiyle karşınızdayız. Lütfen videomu ayrıntılı bir şekilde izleyin. Kreması da kendi de hiçbir şekilde pişmeyecek olan 10 dakikada hazırlayabileceğiniz bir tramisu tarifi vereceğim. Videoma başlıyorum. Kabıma 1 yemek kaşığı granül kahveyi alıyorum. Üzerine 1 su bardağı sıcak su ekliyorum. 1 su bardağı da ılık süt ekliyorum. 2,5 yemek kaşığı toz şekeri ekleyip iyice karıştıracağım ve kahveli karışımım hazır hale gelecek. Kreması için gerekli olan malzemelerim: bir paket sıvı krema, yani 200 milim, taze beyaz peynir 200 gram, krem peynir veya labne peynir de olabilir. Bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekeri, bir pakette vanilya ekliyorum. Kremamın malzemeleri bu kadar. Yine ayrıntılı malzeme listesi için başlığa tıklayabilirsiniz. Bir 5 dakika çırptıktan sonra kremam hazır. Kremam hazır. Kremayı sıkma torbasına dolduracağım. Ben buzdolabı poşeti kullandım ve poşetin ucuna sıkma torbamın ucunu geçirdim. Eğer böyle bir aparatınız yoksa 1,5 santim kalınlığında poşetin ucunu kesmeniz yeterli olacaktır. Kremamı torbama dolduruyorum. Tam 30 adet kedi dili bisküvi kullandım. Kahveli karışımımı da alıyorum ve kedi dili bisküvilerini tek tek ıslatarak tabağıma dizeceğim. Videomu bundan sonra lütfen dikkatli bir şekilde izlerseniz nasıl şekil verdiğimi çok kolay anlayacaksınız. Ayrıca videomu buraya kadar izleyenler ufak da olsa bir yorum yazarlarsa çok sevinirim ve kanalımızı daha iyi yerlerde görmek istiyorsanız like atmayı, videolarımızı paylaşmayı unutmayın lütfen. Ayrıca abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Pastamızın kenarına küçük küçük yuvarlaklar sıkıyorum. Pastada tek dikkat etmeniz gereken nokta burası. Pastamızın görseli için bu önemli. Uç kısımlara yuvarlak sıkıyorum ve orta kısmına da düz bir şekilde sıkıp kaşıkla hafif yayıyorum. Sırasıyla altına 5 kat, ondan sonra üst kısma 4, onun üzerine 3, 2, 1 olarak pastamızı tamamlayacağız. Özellikle şunu belirtmek istiyorum. Pastanızı yaptıktan sonra 5-6 saat mutlaka buzdolabında bekletin. En son katını da koydum. Üzerine yine kremamı sıkıyorum. Pastam hazır. Sadece üzerinin kakaosu kaldı. Tabağımın kenarlarını temizleyeceğim. Ve tiramisu'nun olmazsa olmazı kakaosunu üzerine eleyeceğim. Kakaoyu da serpmeye başlıyorum. Kakaosunu serptikten sonra pastamı dinlenmesi için buzdolabına kaldıracağım. Ve ben bu pastayı ablam için yapmıştım. Ablama da gittikten sonra dilimlenmiş halini sizlerle paylaşacağım. Gerçekten görüntüsü ve tadı harika, çok kolay bir pasta tarifi. Mutlaka deneyin ve siz de bu pastanın tadına bakın. Birazdan dilimlenmiş halini de sizlerle paylaşacağım. Yine güzel bir videonun sonuna geldik. Sizlerle yeni yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Her şey gönlünüzce olsun.